Merhaba arkadaşlar, ben Hayrettin ve bugün Clash of Clans oynuyoruz ama normal bir Clash of Clans değil. Nasıl yani? Şimdi şöyle, biz 200 adet barbarla köy üçlemeye çalışacağız. Hem de iki kez. Gördüğünüz gibi şuradan da göstereyim. 200 adet barbarımız var. Artı olarak 5 seviye barbar kralımız ve 6 tane de şimşeğimiz var, yıldırımımız var. Böyle. Şimdi hemen saldırıya geçelim. Ben de çok merak ediyorum nasıl bir sonuç çıkacak diye. Şu anda bizim için tek sıkıntı olan şey havanlar olacaktır. Havanlardan zaten şu çalışmıyor. Şu ikisini şuradan yapabilir miyiz? Lan yanlış yere attık. Evet, bir tanesi boşa gitti ne yazık ki. Abi tamam. Şimdi şey taktiğiyle yapacağım. Çember taktiğiyle. Yuvarlak şeklinde her tarafa dağıtacağım. Böyle. Çok merak ediyorum ne olacak cidden. Tabii böyle dağıtıyoruz. Evet. Hepsi bitmek üzere. Bu arada şuradan bir şey ateşleyelim. %40'ını aldık. Ve evet. Elimdeki barbarlar bitti. Evet. %40, %50'yi geçersek benim için yeterli. Çünkü %50'yi geçtiğimizde zaten kupayı garantiliyoruz. Evet, %50'yi geçtik. Sevindim. Aga be, şuradaki barbarların hepsi gitti. Merak ediyorum. Evet, çok az kaldı ya. Pek hayal ettiğim gibi olmadı yani açıkçası. Neyse, en azından %50'yi geçtik. Bu da bir şeydir. Şuradaki bir Tesla bizim için sıkıntı olacak. Evet. Şu kadar barbarımız kaldı. Evet. Belediye binasını da alıyoruz. Gayet iyi. Ben bu kadar bile beklemiyordum açıkçası. Bu arada arkadaşlar, eğer bunların devamını gelmesini istiyorsanız 200 adet okçuyla köy fullemeye çalıştık. Köy işlemeye çalıştık videosunu istiyorsanız 5 like atmanız, 5 like konuşamadım. 5 like üstü atmanızı istiyorum. Lütfen atın ve abone olmanızı istiyorum. Bir de orada yorum yaparsanız bizim için yeterli.
Ve %80 yaptık bu arada, gayet iyi. Evet, barbar kralımızın canı gram kaldı cidden. Çok az kaldı. Evet, en azından %82'yi geçtik. Ama %80'i geçtik. Ben %40'ı %50'ye zor geliriz diye düşünüyordum. Evet, top ateş etmeye başladı ve barbar kralımız gidiyor. Evet, %85 yapar mıyız? Yaparız. Ve yaşasın, %85 yaptık. Evet. Gayet iyi. Hadi oradaki topu altın madeni de aldık. Ve evet, süre bitti. %87 yaptık. Bence gayet güzel. Bir kez daha yapacağız. Şuradan yine 200 adet barbarımızı üretelim belki. Video sonuna kadar yetiştiririz. Videoda bir de biraz da inşaatçı köyünü kasmayı düşünüyorum. 850 kupayım. Videoda öyle sadece şey yapmayalım. Ama ana konusu yine 200 adet barbarla köy fırlamaya çalıştık olacak. Şuradan bu arada bir şey pesimize bakalım. Ve hazırım. Dur şeyim tamam. Ha, dur şurada. Ben de çıkıp çıkıp şey yapıyorum, giriyorum. Yıldırımızı da şuradan ya benim yapalım yere yıldırımızı. Havanlar bizim için sıkıntı dediğim gibi. 1, 2, 3 ile şuraya alabilir miyiz? Aldık. Bir üçlükle de şuraya alalım. 1, 2, 3. Tamam. Güzel. Bu sefer tek bir yönde ilerleyeceğim. İşte şeyimi atacağım. Evet, gidiyor barbarlarımız. Evet. %20'yi geçtik. Ve evet, birliklerimiz bitti. Barbarın canı azalıyor biraz ama sıkıntı değil. %50 yaptık bu arada, evet. Kupayı garantiledik. Bu da beni mutlu etti şu anda. Evet, içeriye girdik. Hadi be. Bir fullleyek be. Fullemeden çıkmayalım. Hadi fullemeden çıkmayalım.
Buradaki havan bizim içimizi bozuyor. Evet, çoğu gitti orada. Sıkıntı oldu havan. Onlar da gidiyor. Evet, bu arada %77 olduk. %80'i geçtik yine, evet. Bakalım %87'yi geçebilecek miyiz? Evet, bu arada havana sıkıyor. Havana saldırıyor bizimkiler. Evet, oradakiler de ölmek üzere. Evet, havan gitti. Barbar kralımız gitti ne yazık ki. Buradan çoğu barbarımız da gitti ama bu sefer bence daha iyi bir saldırı oldu. Bakıyoruz. Evet. Daha kötü bir saldırı oldu ama %86 yine kupamızı aldık. 33 barbarımız da çıkmış bu arada. Biraz daha üretelim. Evet. Ve şimdi biraz da inşaatçı köyüne gidelim. İnşaatçı köyünde kasalım. Bakıyoruz. Geneldeki taktiğimi kullanacağım ben. Evet. Direkt bu taktikle ben %50'yi garantiliyorum. Diyeyim. Öyle deyip de şimdi %40'ta kalıyormuşum. Evet. Hakikaten öyle olacak bu arada. Tamam. %45. Tamam. %50 yaptık. Evet. Şimdi 2 saat. Hadi Tesla ateş etmedi. Yes. Tesla ateş etmedi. Top da ateş etmedi. İnşaatçı kulübesini de alacağız. Evet. Bekliyoruz. Evet, orayı da aldık. Evet, artık sıktılar. Ne yazık ki %62'de kaldık. O da öleceği belli zaten. %62 bence gayet iyi. Bir takıma bakalım. Evet. Kazandık. Yaşasın. Ve bu video içerisinde 1000 kupa yaparsak bu arada şeyi gayet güzel olacak. İnşaatçı köyünü. Aynı taktikle ilerliyorum. Dediğim gibi bu taktik benim çok işe yarayan bir taktiğim. %50'yi garantiliyoruz bununla dediğim gibi. Evet, oradan yarısından fazlasını aldık. O kule, okçu kulesini alırsak çok iyi olur ama alamayacağız evet. Evet, %65 gayet iyi. Bakıyoruz adama bir. Bakalım. 74 yapmış. Aga be. Geçmiş bizim.
Neyse, sıkıntı değil. Kaybettik, sıkıntı değil. Evet, bu sefer 30 tane şeyle gireceğim. Ya dur. Şunlar ezici için dursun şurada. Ezici için şuradan çift topla, şu topları alabilir miyiz ki? Ayrıldık. Şuradan şeyler girsin. Biraz da şuradan. Evet ama o işte o ezici bizim çok canımızı sıktı. Bu sefer %45 yaptık tam. %50 yaptık tam. Bakıyorum. Ve evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Şuradan şey yapayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Burada bekleyin. Ve evet arkadaşlar, geldim hemen. Ve eksi 17 yemiş. Sıkıntı değil. Nasıl girsem diye düşünüyorum. Bu çift top alacağım. Bir de şuradaki topu alacağım. Onu alabilirsem çok teşekkür olurum. Olmadı. Sıkıntıya girdik biraz. Bu sefer de %50 yapamayabiliriz açıkçası. Ama şu taraftar, gösterdiğim taraftar şu an biraz zayıf kaldı. O yüzden oradan belki yapabiliriz. Oradaki büyük bomba sıkıntı oldu. Evet, ama ne yazık ki iki tane şey uğraşacaklar. Evet, bir tanesi orada gitti ve öldü. Biz 39'da kalır mıyız yoksa şurayı alır mıyız inşaatçı kulübesini diye düşünmeye başladım. Ne bakıyorum. Adam büyük ihtimalle bitirdi. %39'da kaldık. Bayağı yorum. Neyse, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Merak etmeyin. Bu sefer olacak. Hadi bakalım. %22.
Oradan nasıl yetişiyorsunuz ya? Niyeyse böyle oldu ama sıkıntı değil. Bunu da kaybettik. Biraz bir şey bari verelim. %37 yaptık. Nazar değdim. Nazar değdi. Bak. Neyse buradan biraz çıkalım gidelim. Köye. Kaç oldu? %12. 112 oldu. Diğer hesaplara bir geçiş yapalım. Diğer hesaplarda da bir iki saldırı yapıp videoyu bitirelim. İlk bir araştırma yapalım. 80 bine oldu. Şimdi saldırı yaparız. Bakıyorum. Şu ikisini alabilir miyiz? Tamam. Havanı aldık. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 3, 4, 5 ve tamam. Niye alamadık onları ya? Evet. Okçu kuleleri gitti. Eğer oradaki hava savunmasını da alırsak bu şey bizde, evet. Oradaki topu alsınlar. Oradan ilerleyeceğim. Evet, bitti. Bu saldırıyı yapalım. Ve evet, bu köyü üçledik. Tek yapacağımız artık arkamıza yaslanıp izlemek.
Ve evet arkadaşlar, şuradan son yükseltmelerimizi de yapalım şimdi. Şunu yükseltelim. Ve son olarak da eksi toplayıcı 9'a basalım. 9'da fulleniyor sanırım, yandanmış. Ve evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.